Hepinize merhaba arkadaşlar, ben elenwir. Uzun bir aranın ardından malumunuz Steam sonbahar indirimleri başladı. Her ne kadar Steam dolara geçtikten sonra canımız sıkılsa da sağladığı kolaylıklar nedeniyle bence bir numaralı oyun platformu olmaya devam ediyor. Bu nedenle oyunları önerirken diğer platformlarda daha mı ucuz, daha mı pahalı ya da Game Pass'te var mı yok mu diye bir kıyas yapmadım. Ama yine de minimal farklar olmasına dikkat ettim. Yavaştan oyunlarımıza geçelim. Birinci oyunumuz Slay the Spire. Roguelike türünde deste oluşturma oyunu olan bu muazzam oyunda destenize koyacağınız veya destenizden çıkaracağınız kartları dikkatlice seçmeniz lazım. Her zaman destenize bir kart eklemek çok da akıllıca olmayabiliyor çünkü her tür seçtiğiniz kartlar var ve kullandığınız kartların biriktiği başka bir yer var. Eğer sizin güçlü kartlarınız varsa güçlü kartlarınızın döngüyü tamamlamasını ve tekrar kullanıma uygun hale gelmesini istiyorsunuz. Destenizde çok kart olduğu zaman güçlü kartları kullanma ihtimaliniz azalıyor ve de kart döngünüz uzadığı için güçlü kartları sık sık kullanamıyorsunuz. Bu yüzden destenize eklediğiniz kartlar stratejinize uygun kartlar olmalı. Akıllıca seçilmeli. Oyunun strateji tarafı da var ve beni en çok bağlayan kısmı da bu oldu. 3.90 dolar bence bu oyun için gayet uygun. Yani anlattığım şeyler size biraz karmaşık gelmiş olabilir ama oyunu satın alıp oynayınca aslında karmaşık olmadığını göreceksiniz. Bence oynanması, deneyimlenmesi gereken mükemmel bir oyun ve gerçekten bağımlılık yapıyor. Dikkatli olmanızı öneririm. İkinci oyunumuz Vampire Survivors. Gene başka bir roguelike türündeki oynaması zevkli bir oyun. Zibilyon tane yaratık sizi emcüklemek için üstünüze akın ederken level atladıkça yaptığınız silah seçimleriyle ve yükseltmelerle emcüklenmemek için güçlenmeye çalışıyorsunuz.
Artlist.io.
Bence bu oyundaki almanız gereken en önemli silahlardan biri sarımsak diyebilirim. Gerçekten çok etkili. Yere düşen eşyalar kaybolmaz. O yüzden onları almaya, toplamaya acele etmeyin. Aldığınız silahların hepsini aynı anda yükseltmeye çalışmayın. Güçlü olduğunu düşündüğünüz silahı güçlendirin. Aldığınız güçlendirmeleri ücretsiz iade edebilirsiniz ve yerine yenilerini alabilirsiniz. 2.61 dolar hayatsızca oynama ihtimaliniz olan bu oyun için gayet uygun bir fiyat diyebilirim. Bence hazır sonbahar indirimleri de gelmişken bu ürünü sepetinize ekleyin derim. Üçüncü oyunumuz tatlı bir dedektiflik oyunu olan Tangle Tower. Tuhaf, acayip, mistikimsi bir köşk var ve burada bir cinayet işlenmiş. Biz de dedektif olarak olaya el atıp nevi şahsına münhasır karakterleri sorgulamaya başlıyoruz. İlginç ipuçlarını takip ediyoruz. Gizemli bulmacaların peşinden gidiyoruz. Amacımız Tangle Tower'daki gizemli olayı çözmek. Karşılaştığımız karakterler olsun, atmosfer olsun gerçekten harika. Yani grafiklerin çizimleri, grafikler acayip bayıldım. Yani karşılaştığımız karakterlerin ilginçliği de keza öyle. Keşif, gizem, dedektif oyunları seviyorsanız 10,5 dolardan 2 dolara düşmüş, hiç kaçırmayın derim.
Dördüncü oyunumuz Frame. Bu oyunda ise amacımız görselleri kullanarak hikayeyi ilerletmek. Bize karışık verilen görselleri mantıklı ve uygun bir şekilde sıralayarak bir sonraki hikayeye geçmeye çalışıyoruz. İlerledikçe işler daha da karmaşık bir hale alabiliyor. Çizgi roman grafikleri ve tatlı müzikleriyle bulmaca oyunu sevenlerin kaçırmaması gereken bağımsız bir yapım. 1 dolar bu oyun için çok uygun bir fiyat. Hemen alın, hiç durmayın. Sıradaki konuğumuz %90 devasa indirimiyle Kingdom Come Deliverance. Açık dünya, rol yapma, orta çağ temalarını içinde barındıran bu güzel oyuna eğer ki Medieval Dynasty, Bannerlord gibi oyunları oynadıysanız aşina olacaksınız. Hikaye Bohemia topraklarında geçiyor. Adımız Henry, babamız demircilik yaparak ailesini geçindirmeye çalışan bir emekçi. Bir iç savaş çıkıyor. İç savaş sırasında istilacılar tarafından saldırıya uğruyoruz ve ailemizi ne yazık ki kaybediyoruz. Amacımız ise saldırıdan sağ kurtulup ailemizin intikamını almak. Bohemia kralının gevşek olması, Macaristan kralının hırsı bizi ailemizi kaybetmeye kadar sürüklüyor. Ne acı ki. 23 dolardan 2 dolara düşmesi çok iyi bir fırsat. Almanızı öneririm. Sırada 6. oyunumuz olan Northgard var. Strateji, şehir kurma, kaynakları doğru kullanma, bir de üstüne İskandinav mitoloji sosu olsun diyorsanız Northgard sizin için biçilmiş bir kaftan. Age of Empires sevdiyseniz, bol bol oynuyorsanız, gerçekten bu tür oyunların hastasıysanız bu oyunu da seversiniz diye düşünüyorum. 15 dolardan 1,5 dolara düşmesi oyunumuzu cezbedici yapan bir ekonomik etmen. Hemen alın, hiç durmayın. 7. oyunumuz Darkest Dungeon. Sıra tabanlı ve roguelike türünü karanlık ve boğucu bir atmosfere yatırılmış bir şekilde mi istiyorsun? Eğer öyleyse bu oyuna girdiğiniz andan itibaren bağımlısı olacaksınız. Tatlı grafikler ve sinematikleriyle, harika combat sistemiyle dünyasında kaybolacağınız bu oyun 12,5 dolardan 1 dolara düştü. Değerlendirin derim, hiç kaçırmayın. 8. sırada The Hunter Call of the Wild var. Ben gerçek hayatta karıncayı dahi incitemem diyen kardeşim. Ben de sen gibiyim. Avlanmayı seviyorum ama kıyamıyorum. Peki ne yapacağız dersen açık doğada onu sessizce takip edip onu izleyeceksin ve doğru an geldiğinde BAM! Affetmeyeceksin. Gerçekçi bir deneyim sunan bu güzel avcılık simülatör oyun 10,5 dolardan 1 dolara düştü ve seni bekliyor. 9. oyunumuzun adı Mad Max. Kıyamet sonrası dünyada çıldırmış bir takım topluluklar ve dinsizin hakkından imansız gelir diyen sen. Mad Max. Onlar deli, sen deli, bir araya gelmemeliydi ama geldi. Karşı karşıya geldiler ve kendileri gibi çılgın otomobil savaşlarıyla orman kanunlarını uyguladılar. Mad Max olarak kendi stilinle savaş ve hayatta kal. Ya da sen de delir. Bilmiyorum. Fiyatına baksana. 2 dolar. Fiyat da deli. 10. sırada Inscryption var. Başlangıçta basit bir kart oyunu gibi görünen, kartlar dağıtıldıkça hikayesinin derinleştiği karanlık ve ürkütücü atmosferiyle sizi büyüleyecek acayip bir oyun. Sıra dışı hikaye anlatımı mı desem, acayip ürkünç atmosferi mi desem, her kartın altında bir gizem yatması mı desem, hangisini sayayım, roguelike mi desem, bitmiyor Meret. 10,5 dolardan 4 dolara düşmesi bence gayet uygun bir fiyat. Eğer isterseniz Pony Island ve DX ile birlikte satılan paketini 5,5 dolara da alabilirsiniz. Tercih sizin. 11. oyunumuz House Flipper.
Nerede içine edilmiş bir yapı varsa tamir edip harap olmuş yapıyı adam ettiğiniz güzel bir tasarım oyunu. Kardeşim, restorasyon işinde para varsa bize de çıtlat. Aç açıkta kalmayalım durduk yere. Biz de düşün. Olmadı sen de bir ortak ev yenileyelim. Şaka bir tarafa, bu şahane restorasyon simülatörü 1,5 dolara seni bekliyor. Kaçırma. 12. oyunumuz Cities Skylines. Tıpkı diğer belediye başkanları gibi işin içinden çıkamadığın, kontrolü kaybettiğin anlarda ya da böyle olmayan anlarda ya da her zaman daya vergiyi vatandaşa. Bırak onlar düşünsün. Kanalizasyon suyunu içme suyuna mı karıştırdın? Yahu kardeşim bırak. Sen vergini nasıl artırırsın ona bak. Hep money money money. Eğer Türkiye'de yaşayan genç bir oyuncuysan bu oyunu öğrenmek için herhangi bir rehbere ihtiyacın yok. Çünkü sen güzel dostum bu işlerde zaten profesyonelsin. Oyunumuzun fiyatı 1,79 dolara, gerçekten kaçmayacak bir fiyata. 13. oyunumuz PlateUp. Arkadaşlarınla yemek yapıp servis ettiğin, ilerledikçe adeta mutfak krallığına dönüştüğün eğlenceli yemek yapma oyunu 3.56 dolara, fiyatını hak eden güzel, tatlı grafiklere sahip, eğlenceli, harika bir oyun. Gerçekten arkadaşlarınızla eğleneceğiniz güzel bir macera diyebilirim. Kaçırmayın. 14. konuğumuzun adı Frostpunk 2. Ölümcül soğukta topluluğunu hayatta tutmaya çalıştığın şehir kurma ve strateji oyunu. İlk oyundan farklı olarak güzel özelliklerinden birisi konsey muhabbeti bence. Kıçımızın donduğu yetmiyormuş gibi bir de konseydekilere dert anlatmaya çalışıyoruz. Ölümcül soğuktan daha tehlikeli bir şey varsa o da konseydeki kemirgenlerdir. Çok derin, stratejik ve kapsamlı düşünmeniz gereken hayatta kalma simülasyonu olan bu zaman katili oyun 16.79 dolar. 15. ve son oyunumuz Animal Well. Bu yılın en sağlam indie yapımlarından birisi. Malumunuz aday da gösterildi. Yenilikçi, üstüne kafa yorulmuş, muazzam atmosfere sahip bulmaca platform oyunu 9 dolar. Bugünlük bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola gençler. Daha fazla oyun önerileri için takipte kalın. Abone olursanız da gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.